Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Yengeç Burçları, Mart ayının burcunuz olan etkilerini yorumlayacağız. Oldukça önemli çünkü iki bin yirmi dördün ilk tutulmasını bu ay yirmi beş Mart'ta deneyimleyeceğiz. O zaman gelin sizin burcunuzdaki etkileri neler bir bakalım. Öncelikle on Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay biliyoruz ki yeni adımlar, yeni kararlar ve yeni başlangıçlarla alakalıdır. Bu yeni ay size tabii iyi gelecek. Çünkü tam dokuzuncu evinizde size güzel bir açı kuruyor. Yine yeni ayda dikkatimi sizi çeken şey Merkür'ün o gün Koç burcuna geçmesi, sıfır derece Koç burcunda olması ve aynı zamanda Mars'ın Uranüs'te karesi. Peki bu bilgiler ışığında gündemler ne olabilir sizin için? Yurt dışı gündemleriniz varsa, pasaport, vize işlemleri, ithalat, ihracat konuları varsa ve bu konuda bazı adımlar atmak, başlangıçlar yapmak söz konusu olabilir. Ya da işte sınav, akademik kariyer, eğitim ya da işte mülakat konuları, statü konuları, hedeflerinize ulaşmakla ilgili konular, sosyal medya ile alakalı konular. Bu konuda bazı girişimler yapmanız ve başlangıçlar yapmanız aynı zamanda söz konusu olabilir. Kendinizi daha fazla göstereceğiniz bir zaman dilimi sanki olacak bu yeni ayla beraber. Hani böyle adeta diyeceksiniz ki ya küllerimden doğuyorum ve işte kendim için şunu yapacağım, bunu yapacağım, hedeflerime ulaşacağım diyeceğiniz bir zaman dilimi. Hedef odaklı olacağınız, yeni projeler üreteceğiniz, yeni haberlerin size geleceği ve adımlar atacağınız, imzalar atacağınız bir süreç olabilir. Bazılarınız için ise bu taşınma, taşınma kararı alma, evi dekore etme, işte işle ilgili önemli kararlar bazılarınız için söz konusu. Sadece biraz daha maddi konularda dikkatli ve temkinli olmanız lazım. Çünkü Mars ve Venüs Kova burcunda, Mars Uranüs'te kare ve sekizinci evinizde olacak. Dürtüsel harcamalar, aniden çıkan işte borçlar, parayla ilgili işte bir anda çıkan masraflar biraz böyle can sıkıcı olabilir. O yüzden parasal konularda, ortak gelirlerle ilgili konularda veya belki kredi çekeceksiniz, istiyorsunuz Fakat işte kredi çıkmadı falan, işte aniden borç çıktı gibi veya işte eşinizin, ortağınızın maddi konularıyla ilgili problem, işte miras konusu vardır, bununla ilgili bir mücadele etmek falan, bunları getirebilir. Biraz da yani bu para veya ortak gelirler, ilişkilerdeki bazı krizleri çözmekle ilgili de mücadele edeceğiniz ve bazı engelleri çözeceğiniz bir süreci sanki getiriyor. Hoş geldin Venüs. Gırgırıyla mırmırıyla geldi. <laughs> Doğal şekilde arkadaşlar şey yapıyor bizi. Frekansımızı yükseltiyor. Şu an böyle gırlıyor bakın. Hepimize inşallah şifa olsun. Şimdi yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Tutulmalar biliyorsunuz ki çok önemli. Kadersel etkiler var hem bireysel hayatlarımızda hem de e, kolektif açıdan kaderseldir. Yani bizim irademiz dışında gelişen olayları e, getiriyor. E, ve dolayısıyla aynı zamanda e, daha uzun vadeli şekilde e, etkilerini bize hissettiriyor. Şimdi tutulma tabii sizin tam dört ve onuncu ev aksınızda olacak. Oldukça önemli. Yani kökten bir değişim dönüşüm söz konusu sizin için. Kiminiz için ayrılık, kiminiz için evlilik, kiminiz için taşınma, kiminiz için ev, arsa, toprak alma, satma, kiminiz için aile bireyleriyle alakalı önemli kararlar verme, önemli yüzleşmeler yaşama. Çünkü ay tutulması dolunay enerjisi, yani yüzleştiriyor, açığa çıkartıyor, görünür kılıyor ve bir tamamlanma aslında getiriyor. Tamamlamamızı istiyor. Tabii yine tutulma esnasında dikkatimizi çeken şey e, Balık burcunda bir yoğunluk var. Mars, Satürn, Venüs, Neptün hepsi Balık burcunda ve dokuzuncu evde ve Mars bir derece bakın Balık'ta. Ve bir diğer dikkatimizi çeken şey Merkür'ün Şiron'la e, kavuşması. Tabii Satürn'ün Jüpiter'le de güzel bir açısı var, sekstil. Bu da iyicil bir etki getiriyor. Dolayısıyla yurt dışı, taşınmak, ithalat, ihracat, eğitim, uzmanlık, statü, sosyal medya, eğitim almak, eğitim vermek, felsefenin inanç konularında bakın bir vurgu var sanki. Yani bu alacağınız karar sanki bunu da, bu saydığım temaları da etkileyecek. Hayata olan bakış açınıza dair sanki yeni başlangıçlar getirecek, yeni adımlar atmayı getirecek size. Tabii bunu e, getirecek olan o şey, tetikleyici durum bazı alacağınız veya aldığınız yaralar, e, geçmişi hatırlatan yaralar olabilir. Özellikle toplumda görünür olduğunuz konularda, e, hedeflediğiniz e, konularda böyle geçmişin benzeri yetersizlik, cesaretsizlik, özgüvensizlik gibi konular tetiklenebilir ve siz bunun akabinde sanki bakış açınızı biraz daha değiştirebilirsiniz. Yani bu kadersel e, bir tema olacak. Tabii ki biraz da herkes kendi doğum haritasına göre etkileri yaşayacak. Yani sizin doğum haritanızı da bilmediğim için hani bunlar genel etkiler ama doğum haritanızdaki hayat amacınız çok önemli. Çünkü kadersel derken tutulmaları şunu kastediyorum. Herkesin kendi haritasındaki tekamülüne göre etkiler. Kimisini işte şu olayla, kimisini bu olayla ama nihayetinde herkes kendi e, haritasına göre, hayat amacına göre etkilenir aslında. Çünkü amacımız bu, tekamül etmek.
Evet, tutulmanın etkileri bu şekilde sizin için e, oldukça önemli. Tabii Kuzey Ay düğümü Koç burcunda onuncu evde olduğu için e, her ne kadar tutulma Güney Ay düğümünün yanında olsa da hayat zaten sizin biraz daha ön plana çıkmanızı istiyor. Sizi ön plana çık- çıkmanızı engelleyecek, sizi sabote edecek ne varsa bunları artık görüp iyileştirmenizi istiyor. Tutulmanın bir yandan da konusu aslında bu. E, dolayısıyla böyle çok kapalı kalmak, sınırlı bir bakış açısı içerisinde olmak, e, kendinizi sabote etmek biraz e, böyle taraflarınız varsa ki yengeç bir, biraz böyle kapalı bir kutudur. E, böyle taraflarınız varsa belki bunları size fark ettirecek çeşitli olaylarla bu tutulma. on Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiyor. Yani onuncu evinize. Evet, sizin için e, çalışma zamanı. Özellikle zihninizin çok tıkır tıkır çalışacağı, yeni fikirler, yeni projeler, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yeni insanlarla bir araya gelmek iş dolayısıyla belki tüm bunlar söz konusu. Veya resmi bazı konular, resmi anlamda taşındık, ev aldık, arsa aldık, ta-, sattık. Ondan sonra işte işe girdim, deneme sürem bitti, işten çıktım, işi kurdum, işime şunu kattım, bunun için adım atıyorum, bu fikrim var, bu projem var falan. Böyle e, zihinsel konularda özellikle başlangıçları temsil edebilir tabii ki. E, her şeyin gölgesi var. Dolayısıyla bunun da gölgesi fevrilik, dürtüsellik. Belki sizin haritanızda o Merkür Koç zorlu açılar da yapacak. O yüzden bu süreçte fevri olmak, düşüncesizce davranmak, e, sonunu düşünmeden hareket etmek belki biraz zarar getirebilir. Daha böyle iletişimde tahammülsüz olabilirsiniz. Bu da biraz kavga gürültü, çatışmaya getirebilir. E, bunun dışında belki de biraz daha maymun iştahlılık getirebilir. Hani böyle bir hevesle bir şeye başlarsınız ama onu istikrarlı devam ettirmek konusunda zorlanabilirsiniz. O yüzden bunları da böyle sakinlikle düşünmenizi, ona göre adımlar atmanızı tavsiye ediyorum. Ve ağzınızdan çıkan, e, cümleler, kelimeler konusunda daha böyle seçerek, e, olmayı, olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, Merkür görünür bir evde olduğu için hani ağzınızdan bir şey çıkar, o sonra çok olay haline gelebilir. Böyle hata yapmaya daha açık olabilirsiniz. on iki Mart'ta Venüs Balık burcuna geçiyor. Çok güzel tabii ki. Zaten Venüs Balık burcunda yücelir. Kendisini gayet iyi hisseder. Bir de dokuzuncu eviniz. Sizi mis gibi görüyor. Güzellik, estetik, bakım konularında yürüyün. Kendinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. İşte biraz kendimi değiştireyim, dış görünüşümle ilgileneyim, giyimimle, kuşamımla ilgileneyim diyebilirsiniz. Bunu demeseniz bile daha dikkat çekici olduğunuz, göz önünde olduğunuz, iltifatlar aldığınız bir zaman dilimi olabilir. E, maddi anlamda da, ilişkiler anlamında da kendinizi daha şanslı ve bereketli hissettiğiniz bir zaman dilimi olabilir. Tabii ki orada bir Venüs'ün Satürn'le bir kavuşması olacak. Satürn orada ya. Orada belki biraz böyle daralma, baskı, fobi, dış enerjinin baskılanmasını getirse de genel anlamda Venüs Balık orada size iyice bir etki getirecektir aslında. Daha göz önünde olmak, iş hayatında başarılar, e, ondan sizin daha bir kendinize özgüvenli olmanız, e, görünür olmanızı olumlu anlamda getirebilir. Gölgesini de hafta hafta yorumlarda anlatacağım.
yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Demek ki Güneş bir ay boyunca sizin onuncu ev temalarınızı ne yapacak? Aydınlatacak. Daha böyle orayı önemli hale getirecek. Neymiş bu onuncu ev konuları? Hep anlattım gerçi ama e, statü. Toplum beni nasıl görüyor? Hedeflerimle ruhumun ulaşmak istediği yer ne? onuncu evin temaları bakın budur. Demek ki daha çok gündeminiz bunlarla alakalı olacak. Yani hedeflerinizle alakalı olacak, görünür olmakla alakalı olacak, mücadele etmek, daha mücadeleci olacaksınız. Çünkü motivasyonunuz da yüksek olacak. Yani evet ben bunu yapabilirim, başarabilirim, bunun için harekete geçebilirim falan diyeceksiniz. E, tüm bu konular ön planda olabilir. yirmi üç Mart'ta ise Mars Balık burcuna geçiyor. E, şimdi tabii yine dokuzuncu evinize geçiyor. Aslında bu da biraz daha sizi rahatlatacak. Çünkü o Mars Kova biraz sizi e, yoruyor, yordu yani sekizinci ev konularında. Böyle masraflar çıkarttı, ilişkilerle ilgili krizler, e, korkular, e, sorunlar, hani bunları çıkarttı. Krizleri böyle aşmakla uğraştınız veya sağlık sorunlarıyla uğraştınız. Ameliyat, tedavi konularıyla mücadele ettiniz belki. Artık bu biraz daha geride kaldı. Biraz daha Mars Balık sizi rahatlatacak olumlu anlamda. Daha böyle bir e, sezgilerinize önem verdiğiniz, içsel konularınıza önem verdiğiniz, maneviyatınızla alakalı harekete geçtiğiniz veya işte yapmak istediğiniz şeylerle ilgili motivasyonunuzun yüksek olduğu ve hareketli olduğunuz, inandıklarınız için savaştığınız ve aksiyon aldığınız bir zamanı olumlu anlamda getirebilir. Tabii ki gölgesine bakacak olursak burada ne için savaştığını bilmek gerekir. Çünkü Mars Balık maalesef gölge anlamda e, bir örnek daha vermiştim. Diğer burçta vermiştim. Burada da vereyim. Şimdi bu kalem yazmıyor. Biraz saçma bir örnek ama <laughs> fakat ben bu kalem yazmayan kalem için mücadele ediyorum. Yani bunu savunuyorum deli gibi. Biraz böyle bir şey getirebilir. Oysa ki sonra belki de çok yüzüm kızaracak yani. Ay bu kalem yazmıyor. Ben bu kalemin arkasında durdum. Belki de bu kalem için kavgalar ettim. Ondan sonra ne bileyim enerji harcadım ama kalem yazmıyor aslında. Yani olmayacak bir şey için mücadele etmişim. O yüzden ne için mücadele ettiğimizi iyi tahlil etmek gerekiyor. Ee, Mars Balık'ta gölge anlamda size bu tavsiyeyi verebilirim. Her zaman yaptığımız gibi ayımızı hafta hafta yorumlayalım. bir ve on Mart ilk on güne baktığımız zaman tabii yeni ay zamanı, yeni ayın etkilerini anlatmıştık. Şimdi burada bazı güzel haberler, sosyal çevrenizden bazı güzel destekler gelebilir. Bazı güzel hak edişler bakın gelebilir. Aile bireylerinden hak edişler gelebilir. Maddi anlamda bazı fırsatlar, işte miras olur, eşin geliri olur, onun artması olur. Ne bileyim evle ilgili arsa, toprak alım satım konuları olur. Tüm bu konular varsa gündeminizde güzel bazı gelişmeler gündeme gelebilir.
Biraz daha kendi sağlığınız, kendi rutin hayatınız, kendi iş hayatınız, iş arkadaşlarınızla ilişkiniz, haftanın yani ilk hafta e, biraz bunlarla ilgili bir kapanış. Yani şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım, sağlığımla ilgili şunu katayım, bunu bırakayım, işte iş arkadaşlarımla aram şöyle, o zaman böyle davranayım falan, bunu böyle değerlendireyim veya hizmet verme şeklimde şöyle şöyle yapmam gereken şeyler var gibi kararlar alacağınız bir ilk hafta olabilir. Ve böyle bir şifalanma, bir tedavi süreci ee, ya da otorite figürlerinin desteğini almak yine burada söz konusu olabilir. Ee, tabii bunun dışında e, sezgileriniz oldukça yüksek. Ama tabii Mars-Uranüs karesi, Venüs-Uranüs karesi de var burada. Para dedim ya, para yeni ayda da bahsetmiştim. Yani parayla ilgili dürtüsel harcamalar, ani masraflar, ilişkilerle ilgili ani gerginlikler, kopukluklar, e, bazı ilişkilerin bitmeye doğru gitmesi yine bu ilk on günün konularından diyebiliriz. Uf, çok güzelsin. <laughs> on bir on yedi Mart haftası. Bu hafta tam anlamıyla kendi e, ideallerinizle alakalı böyle bir içsel muhasebe sanki yapacaksınız. Yani benim hedefim bu. Fakat beni burada şu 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 geride tutuyor. O yüzden ben içsel anlamda bunları dönüştüreyim ki uzun vadede hedeflerime ulaşayım. Yani bakın bu hafta biraz böyle bir hafta ve bunun için motivasyonunuz da olacak. Hani bir inancınız olacak kendinize, hayatınıza. Yapabilirim, edebilirim, e, kendime inanıyorum, akışa güveniyorum diyebileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Çok güzel. E, her burç için çok güzel bir hafta aslında. E, sanki böyle bir maddi anlamda bir güç elde etmek, bakın yine bu hafta söz konusu. Sanki böyle bir elinize bir güç geçecek e, veya e, çok önemli bir şey sanki dönüştürebilirsiniz bu hafta. Yani bu haftayı aynı zamanda böyle değerlendirebilirsiniz. Diyelim ki uzun zamandır sizi böyle ya evet burada bir şey var takılıyorum. Bir kısır döngüye giriyorum ve bunu değiştiremiyorum bir türlü. Nedenini anlayamıyorum dediğiniz şeyler varsa Merkür Plüton sekstili var. Tam da bunu böyle fark edip evet ya bu bu yüzdenmiş deyip dönüştürme zamanı. Böyle gümbür gümbür yükselme zamanınız olabilir. Yani bu haftayı hakikaten değerlendirin. Başlangıçlar için değerlendirin. Kendinizi iyileştirmek için değerlendirin. Çalışmak, çabalamak, sorumluluk almak, harekete geçmek için değerlendirin. Hareket berekettir, unutmayın. Ee, ondan sonra e, spiritüel konular, evet biliyorsunuz ben de yıllardır içerisindeyim. E, spiritüalizmde karıştırdığımız şeyler var. Bu Kuzey Ay düğümü Koç'ta unutmayın arkadaşlar. Yani <laughs> ne oldu Venüs? <laughs> Venüs ayaklandı. Hareket berekettir dedim. Venüs dedi ki evet hareket berekettir. <laughs> Hemen de ayaklandı. Evren bizimle çok güzel şekilde konuşuyor.
Yani bir şeyi işte çekim yasasını çalıştırmak, düşünce gücüyle oldurmak yetmiyor arkadaşlar. Harekete geçmemiz gerekiyor. Evet, isteğimiz burada, biz buradayız ve sadece düşünüyoruz. Hayır, evet düşünmek başarmanın yarısı. O konuda blokajlarını çözmek, işte inançlı olmak yarısı. Ama bunun için biraz da şu yürümen lazım yani. Buraya yürü. Yani sen yürümezsen değil mi? Olmaz. İşte yürüyebilme motivasyonunun olması gerekiyor. Seni yürümekten alıkoyan şeyleri senin burada bulman gerekiyor. Anlatabildim mi? Neden bunu? Demek ki yengeç burcuna ihtiyacı var. Ee, ki bu aklıma geldi burada. Evet. Bu on günle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, tabii bazı aile bireylerinizin sağlıkla ilgili sorunları da bu e, süreçte açığa çıkabilir. Aa, çok özür diliyorum. <laughs> Şöyle on bir on yedi Mart'ı değerlendiriyorduk. Ee, evet, bunun için söylüyorum. Bazı aile bireylerinizin sağlıkla ilgili e, sorunları, onlarla ilgili haberler gelebilir yine bu hafta. on sekiz ve yirmi dört Mart haftası. Şimdi bu hafta işte o Venüs Satürn'e kavuşuyor. Venüs çok iyicil, çok tatlı anlattık ama tabii ki Venüs Satürn kavuşumu biraz böyle baskı hissettirir her anlamda. İlişki anlamında, özdeğer, hayattan keyif almak, para anlamında. Mesela Venüs Satürn kavuşumunda e, çok böyle parasal konularda riske girmenizi tavsiye etmiyorum. E, biraz baskı altında hissedebilirsiniz. İşte keyifsiz hissettirebilir. Aslında bu da yani e, boşuna olmuyor. Satürn orada diyor ki sorumluluk al, yani gerçeklerle yüzleş. Bakalım hayali bir iyimserlik içerisinde misin? E, gerçekten bu hedefinle alakalı kararlı mısın? E, elinden geleni yapacak mısın? Aslında bu kaygı, korku, fobiler bununla alakalı ve bu hafta biraz bunlar e, tetiklenecek. E, böyle hayatımızdaki otorite figürleriyle alakalı yaşlı olgun insanlar, iş yerindeki işte statüsel anlamda yüksek insanlarla bazı sıkıntılar yaşamak, aile bireyleri, akrabalar arasında bazı sıkıntılar yaşamak ve sorumluluklarınızın artması yine bu haftanın konularından. Ee, ama tabii şöyle bir durum da var. Bunlar olurken, bu baskılar olurken bazı güzel e, sosyal çevrenizden destekler veya elinize bazı e, maddi anlamda böyle bolluğun, paranın geçmesi e, veya işte mevcut yatırımlarınızın değerlenmesi, böyle güzel e, bir etki de var burada. Ve yirmi beş otuz bir Mart haftası her burç için aynı e, şeyi söylüyorum bu hafta için. Tutulma zamanı o hafta çok yoğun bir enerji olduğundan biraz böyle gergin, agresif, huzursuz, uyku ile ilgili problemler yaşamamız falan normal. O yüzden bu hafta özellikle uyku düzenimize dikkat etmek, çok ağır e, yağlı beslenmemek, e, ondan sonra e, mümkünse hakikaten fiziksel bedenimizin sağlığına daha fazla daha fazla önem vermek iyi olacaktır. Biraz daha gözlemde kalabilmek, kendi merkezimizde kalmak, Enerjimizi olabildiğince korumak ve olabildiğince yükseltmek. Tabii ki bu dediğim gibi bedensel o bakımdan da geçiyor arkadaşlar. Bu hafta bunu yapmak hakikaten hepimize iyi gelecek. Her burç için geçerli bu. Tutulma çünkü biraz böyle yoğun, sıkıntılı bir etki, içsel huzursuzluğu, endişeyi falan tetikleyebilir. Tutulmayı anlattık zaten. Bu haftaya baktığımız zaman bu konular dışında Venüs-Uranüs sekstili var. Evet, güzel bazı sürpriz gelişmeler, fırsatlar e, gelebilir. Beklediğiniz güzel haberler gelebilir. Bir dava sonucu vardır, sonuçlanabilir. E, aynı zamanda bu haftanın böyle bir konusu var. Evet, Venüs'te size çok güzel bir ay diliyorum. E, sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum ve her birimize şöyle yürekten e, şekilde niyet ediyorum arkadaşlar. Tekamül yolculuğumuzu en kolay şekilde yürüyebilmemize, farkındalığımızın ve idrakimizin her geçen gün daha da artmasına, kendimizi, kendi gerçeğimizi yaşayabilmemize ve bunun için e, o doğru adımları atabilecek olmamıza niyet ediyorum. Yani atabilelim o doğru adımları. Ya da idrak edebilelim neyin neden olduğunu. Buna niyet ediyorum her birimiz için. E, hazır kadersel bir tutulma etkisi de varken, e, tutulma da çünkü bizi kendi hayat amacı yolculuğumuzla alakalı çünkü etkileyeceğini bildiğim için e, böyle bir niyet etmek istedim. Görüşürüz.